Çünkü vücudun enerjiye ihtiyacı var.
Evet.
O da olmadı, bu insülini salgılamaya başlıyor.
Oo, insülin miktarı oldukça artıyor. Hatta şunu da aldığımızda maksimum nokta.
Artıyor. Şimdi bunlar ne oldu? Dört tane insülinle yaklaş. Şu şekilde geldikleri zaman hücre korkuyor.
Evet.
Tamam diyor, ben diyor bu şekeri alıyorum diyor. Şeker içine giriyor.
Evet.
Burada kan şekeri normal.
Evet.
Ölçüyoruz. Ama insülinler ne oluyor? Dolaşıma geri gidiyor.
He, fazla insülin var.
İnsülin dolaşımda yüksek.
Hı hı.
Şeker de orada kullanıldı, ne oluyor? İşte şeker düşmesi başlıyor.
Hı.
Sizin iştah kontrolünüz ortaya çıkmıyor başlıyor. Çünkü neden? Bu insülin sürekli sizi uyarıyor. Git diye, git diye, git diye, benim vücuduma şeker gönder. Bu sefer siz ne yapıyorsunuz? İnsülin nedeniyle daha çok yemeye başlıyorsunuz.
Fazla şeker alma ihtiyacı hissediyoruz.
Bunu yiyorsunuz, bunu yiyorsunuz, onu yiyorsunuz. Bunu yedikçe bu insülinler daha da salgılanmaya başlıyor. Ve bir müddet sonra bu insülin yüksekliğine vücut hiç cevap veremez hale geldiği zaman ne oluyor? İşte kan şekeri de artık yükselmeye başlıyor ve bizim şeker hastalığı dediğimiz evre ortaya çıkıyor.
Peki yine devam edeceğiz Ayça'cığım ama telefonlarımız hayli yoğun. İstersen hemen bir tanesine merhaba diyelim.
Tamam.
Günün ilk telefonu Arzu Hanım. Hoş geldiniz Arzu Hanım, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk, sağ olun.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Ee, Ayça Hanım'a sorum olacak. Şöyle
Günaydın.
Elbette.
söyleyeyim. Ee, şimdi nasıl özetleyeceğimi bilmiyorum ama şöyle diyeyim. üç yaşında bir kızım var ve e, hamileliğim süresince otuz iki kilo aldım.
Hı hı.
Herhangi bir diyet, rejim, hiçbir şey yapmamama rağmen çok kısa sürede ben bu kiloyu verdim.
Oh ne güzel.
Israrla, ha, ısrarla hala kilo vermeye devam ediyorum. Tüm şeker belirtileri var. Ama az önce doktor hanımın da belirtmiş olduğu gibi tahlillerde hiçbir şekilde e, bir problem çıkmıyor.
Hı.
Yani kan şekeri oranı, tiroid hormonu, her şey çok normal. Ve ben ısrarla dediğim gibi kilo vermeye devam ediyorum. Doktora gidiyorum. Gittiğim hiçbir bölüm kalmadı. Ama nedeni bir türlü ortaya çıkmıyor ki bunlar e, benim vücudumda sanki darp almışım gibi morluklara da sebep oluyor. E, birçok kez e, yabancı kişiler tarafından kaza geçirdiğim ya da darp edildiğim sanıldı bizden.
Hmm.
Yani bununla ilgili ne yapabilirim ben onu sormak istiyorum. İç hastalıkları uzmanı olarak gördüm çünkü kendisini.
Tabii ki.
Evet, evet.
Hı hı.
Tıp doktoru sevgili Ayça Kaya.
Evet. Boyunuz kaç, kilonuz kaç şu anda?
E, boyum bir yetmiş beş, kilom sanıyorum kırk dokuz elli.
Oo, gerçekten kilo vermiş.
Çok hızlı kilo vermiş hanımefendi.
Peki eskiden nasıldı gebelikten önce?
Ondan önce elli beşten aşağı düşmüyordum. E, elli bir kiloyla hamile kaldım.
Hı hı.
seksen üç ile doğum yaptım. Kızım sekiz ay on günlük doğdu.
Hı hı. Kilosu kaç kilo doğdu?
E, ondan sonra zaten çocuk iki yedi yüz kırk doğdu. iki kilo yedi yüz kırk gram.
Hı hı.
Hı hı.
Kendi isteği dışında kilo veriyor.
Şu anda emziriyor musunuz?
Hayır, yani emzirmedim hiç.
Hiç emzirmediniz.
Emmedim. Hı hı.
Tabii burada peki genetik olarak hiç zayıflıktan daha önce böyle şikayetiniz olmuş muydu? Hiç kilo almaya çalışmış mıydınız daha önceden?
Yani daha önceden kilom standart diye düşünüyordum. Hiç bu kadar e, olmamıştı. Ve şöyle bir durum var. Yani iştahımda hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Yani fazlasıyla tüketiyorum. Özellikle hamur işleri, kilo aldırabilecek eczanedeki mamalar, işte e, nasıl söyleyeyim, bitkisel kürler falan denemediğim hiçbir şey kalmadı.
Hı
Ama sürekli veriyorum.
hı.
Hiç alamıyorum.
Hamilelikten önce de böyle zayıf bir hanım mıydınız siz? Sonra da ama kilo verdiniz.
Bu kadar değildim.
Bu kadar değil.
Hamilelikten sonra kilo alamıyorum artık.
Bazı hanımlar öyledir ya, yer yer almazlar bünyeleri.
Evet, evet. Şimdi bu aslında kilo almak, kilo vermekten daha <laughs> çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz bu arada. Bebeğinizi güle güle büyütün.
<laughs> Şimdi aslında kilo almak, kilo vermekten daha zor bir durumdur bir.
Çok geçmiş olsun. Evet Ayça'cığım.
İkincisi burada bu hastanın şeker metabolizması açısından gerçekten değerlendirilmesi lazım. Hani bu böyle hızlı ve dramatik zayıflamayı biz özellikle tip bir